Yayınımıza başladık.
Geliyor abi. Benim sesim geliyor mu?
Haydi bismillah. Sesin geliyor. on numara beş yıldız kardeşim. Evet, yayına başladık. Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet. Oyunumuza da şöyle yapıştıralım, girelim. Arada şöyle çıkalım. Bakalım ne var ne yok. Tamam, güzel. İstanbul'a gittik beraber.
Allah Allah.
Ne oldu lan?
Jambo affederek ne olur bak yapma abi çıkartın bak yapma. Fatih abi ses geliyor mu?
Geliyor.
Livik aç Livik. Kimse canlı yayında Livik açmıyor lan.
Ömer'cim ne haber?
Yok mu?
Livik aç Livik.
Livik açacağım kardeş, bekle biraz. Yaşar kardeşimizi bekliyor ha. Oo Yaşar'cım.
Fatih abi.
Ben de ar ar He?
Abi benim yayın yayın ne oldu benim G G G G mi?
Seni se nasıl G G?
Sesim geliyor mu?
on numara.
Ses ses ses.
Evet.
Tamam on numara.
Evet, ses ses deneme, evet buyurun. Nasıl yaptım ama?
Fatih abi.
Efendim.
Heh, tamam geliyor. Sıkıntı yok.
Ben arkadaşın hesaba girdim, tamam, benim hesap birkaç gün bakımda kalacak.
Hadi. Bakıyorum. Güzel. Tamam. Abi sen yayınımın donup donmadığına bakarsın.
Tamam, sıkıntı yok kardeş. Şuradan şöyle eşleşmeyi kapatıyorum. Livi altını üstüne getiriyoruz. Getiriyor muyuz? Nah getiriyoruz.
Götürüyoruz. <laughs>
Hmm, getiriyoruz, bekle getirdik. Tarariri, tiri, tiriri. Abo ben hepsini kullanmayı unuttum lan.
Evet sen mi?
Ah be, senin üstündeki kıyafet var ya.
Evet.
Ben ona girdim mi Livi kral oluyorum.
I need a weapon.
Neredesin sen? Ver o üstü bana. Al şunu, al şunları. Ver o üstü bana. Ver abi onları bana. Al şunları. Kardeş alsana kardeş. Kardeş.
Oo. Oğlum sokaktan geçen erkekler varsa kaçın ha. Ulan oğlum pantolon versene. Lan pantolon ver. <laughs>
Al abi ben, ben çıplak gezeceğim.
Vay oğlum bak şş, burada kendine dikkat et ha. Bak burada bir tane erkek var, aşağı doğru kaçıyor, sakallı makallı.
Abi.
Vallahi seni kıstırır. Biz üç tane kızız. Zapt edemeyik ha. Amcaoğlu ne haber? Oğlum senin suratın yok.
Mitse atma.
Lan senin suratın nerede? Adam.
Mitse atma mitse.
Vallahi adamın suratı yoktu lan, yemin ediyorum sana. Beyler bu arada yeni gelenler veya gelmiş olanlar hoş geldiniz. Falan filan Inter Milan. Ömerciğim. Ömer.
Olur lan.
Sesin niye çıkmıyor lan kardeş?
Bak be.
He? Allah at.
Oğlum millet rank kasıyor gelmez ki.
Gelir gelir. Ben atlıyorsam herkes gelecek. Bu ne? Kim geldi bakalım? Aa kimse gelmedi lan. Abi niye kimse gelmiyor? Vallahi sayın.
Millet rank, millet rank kasıyor rank rank.
Ee, sen ne kasıyorsun? Adam var. Adam burada abi, gelin abi. Nerede lan bu? Oğlum şimdi buradan ses aldım. Aha. Ulan sen var ya sen. Madem oradasın bana niye bir sesli mesaj atmıyorsun kardeşim, ben buradayım. Neyse geç onu şimdi. O ne abi? O ne abi? Alırım. Alırım abi. Alırım abi. Sen de bana lazım olacaksın zaten.
Fatih abi.
Efendim Yaşar'ım. Aha. Neredesin abi? Ulan çakal. Tamam o yedi. Kaç yedi bilmiyorum ama yedi birazcık. Yaşar. Ses bir iki deneme Yaşar.
Emin atma hadi.
Ömer dur, Ömer dur dur. Hayır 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 hayır.
Adam burada.
Lan oğlum ah be, ayar gitti lan, ayar gitti.
Adam burada.
Dur ya, ayar gitti abi. Nerede? Tamam intikamını alınacak. Abi sen niye dalıyorsun koç? Aa, aa, aa öldüm abi, dur sıkma abi, dur sıkma, Allah'ını seviyorsan sıkma. Sen neredesin oğlum? Nerede lan? Oğlum bunlar nerede? Aha. Yaşar arkamızda adam var. Abi sen neredesin bir saat gözün? Aha. Hayır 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 gitme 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 gitme.
Abi internet gidecek zamanı mı buldun ya? Allah'ını seviyorsan. Hayır Yaşar. Abi yapmayın şunu.
Benim
Abi siz niye dalıyorsunuz? Gözünüzü sevdiğim. Zevk mi alıyorsunuz ya?
böyle de yayın olmuyor ki.
Aynen.
Tamam tamam. Üstünden.
Şimdi adam nasıl bitirilir izleyin ve seyredin. Oo, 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 çok seksi, çok seksi ateş ediyorlar.
Abi sikeyim böyle.
Oğlum bu ne lan? Neredesin abi sen? Çık abi. Hatta şunu da çıkart abi. Çıkarmaya da sen kal. Abi işte şu geliyor kardeşim.
Ses geliyor mu?
Yok abi yok, ateş. Görüşürüz beyler. Şimdi bunlara nasıl bir taktik uygularız biliyor musunuz? Şurada biraz hem konuşalım hem chat'i izleyelim. Chat'te şu an kimse